Kirada %25 zam sınırı uygulaması 1 Temmuz itibarıyla son buluyor. Önümüzdeki dönemde kira zamları nasıl belirlenecek? Herkes bu sorunun cevabını merak ediyor. Biz de konuyu uzmanına sorduk.
Konut piyasası gözünü bir fahiş fiyatları önlemek için 2 yıldır uygulanan kirada %25 zam sınırı uygulaması bu tarihte son bulacak.
Geri sayım başladı. Kiracı ve ev sahipleri 1 Temmuz'a odaklandı. Çünkü 1 Temmuz itibariyle kirada uygulanan %25 zam sınırı kalkacak. Bu durum emlak piyasasını nasıl etkileyecek merak konusu.
Yeni bir düzenleme olmazsa 1 Temmuz'dan sonra kira artış oranlarını 3 Temmuz'da açıklanacak Haziran ayı enflasyonu belirleyecek. Yeni kira zam oranları 12 aylık enflasyon ortalamasına göre netleşecek.
%25 zam sınırı son 2 yıldır devam ediyor ve mevcut enflasyon oranının çok altında artış olduğundan dolayı mal sahipleri mutsuz. Eğer açıklanan rakam %50 olursa o zaman uygulanacak olan rakam 10 bin liranın %50'si, yani yeni kiranız 15 bin TL olacak. Eğer geçtiğimiz aydaki gibi %62.51 gibi bir rakamlar söz konusu olursa, ki burada %60 örneğini verdik. Eğer siz 10 bin liraya kirada oturuyorsanız yeni kiranız 16 bin Türk lirası olacak. 10 bin lira tabii sembolik bir örnek olarak dedik çünkü biliyorsunuz tüm Türkiye'de şu anki rakamlar, kiralık rakamları da uçtu gitti.
Tüm bu kira zam öngörüleri 1 Temmuz'dan sonra kontratlarını yenileyenler için söz konusu. Peki ya Temmuz ayından önce kontratını yenileyenler?
Eğer sizin kira kontratınız Ocak ayında yapıldıysa ve siz Temmuz ayında şu anda 10 bin lirada kirada oturuyorsanız ve kira zam sınırı ortadan kalkmış olsa bile sizin yeni kiranız hemen 16 bin lira olmayacaktır. Ocak ayında ancak bu artış gözlemlenecek.
Fakat sabırsız davranan ev sahipleri de var.
Daha yeni yaptık bir ay önce.
Ne kadar yaptınız?
Enflasyon oranında zam koyduk.
Yani anlaşarak.
Anlaşarak. %60.
Üçtü herhalde. 3 mü 3,5'tu, 5 yaptı.
%80. Bu devletin dediği, devletin dediğine uyan var mı? Uygulayan var mı?